Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve lanetullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyamı yevmiddin. Kâlallahul hakim fil Kur'anil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's sâlihat ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyül azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Mübarek Ramazan ayının münacatını, orucunu, dualarını en güzel şekilde kabul buyursun. Huzurlarınıza Peygamberimizin Ebuzer Gıfari'ye nasihatlarından söz ediyordum. Ebu'l Esved-i Doveli şöyledir. Rebeze'de Ebu Zer Cundeb bin Cunade'nin yanına gittim. Ebu Zer şöyle dedi. Bir gün öğlenin ilk saatlerinde Mescid-i Nebi'de peygamberin huzuruna vardım. Mescitte peygamber ve onun yanı başında oturan Emirül Mümininden başka kimse yoktu. Mescitte kimsenin olmayışını ganimet, fırsat bilerek dedim ki, anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Allah'ın kendisiyle bana fayda vereceği nasihatlarda bulun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem, ey Ebu Zer, hoş geldin, sen biz ehli beyttensin buyurduktan sonra şöyle buyurdu. İnni musike bi vasiyetin fehfedaha. Ey Ebu Zer, sana nasihatta bulunacağım. Bu nasihatıma kulak ver, bu nasihatımı iyi belle.
فَاِنَّهَا جَامِعَةٌ لِتُرُقُ الْخَيْرِ وَسُبُلِهِ. Sana edeceğim bu nasihatlar tüm hayır ve güzelliklerin yolunu gösteriyor. فَاِنَّكَ اِنْ حَفِظْتَهَا كَانَ لَكَ بِهَا كِفْلَانٍ. Eğer bu nasihatlarıma amel eder isense, bu nasihatlarımı günlük hayat ve yaşamına aktarır isen, hem dünya saadetine hem de ahiret saadetine, güzelliklerine ulaşmış olursun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Ebu Zer'e öğüt ve nasihatlarında Allah'ın bazı kullarına gösterilen saygı ve ihtiramın Allah'a olduğunu hatırlattıktan sonra şöyle buyurdu: Ya Ebu Zer, ma amile men lem yahfaz lisanehu. Ey Ebu Zer, diline hakim olmayanın amelleri zay olar. Peygamberimiz nasihatının bu bölümünde bir kez daha dikkatleri dile hakim olmak, dili kontrol altında tutmaya çekmektedir. İnsan diline kilit vurmalıdır. Her ağzına gelen, her diline gelen şeyleri söylememelidir. İnsanın salih amelleri, insanın o hasaneleri sarf ettiği sözlerinden dolayı zayi olmaktadır. Toplum, camiye, akrabalar ve aile arası huzur ve samimiyetin ana kiliti bu dildir. Lisana hakim olunduğunda, dile hakim olunduğunda toplumda, camiada, akrabalar da, aileler de samimi olur, ihlaslı olur, birbirine sevgi ve muhabbetli olurlar. Bir gün Lokman'ın efendisi, ağası bir koyun vererek bunu kesiver ve en güzel yerini, en güzel organını bana getir dedi. Lokman ağasının emrine itaat ederek koyunu kesti ve koyunun dilini efendisine getirdi. Efendisi koyunun diline bakarak bu koyunun en güzel yeri burası mı? Bundan daha güzel yeri yok mu dedi. Lokman hayır efendim, en güzel yeri burasıdır dedi. Efendisi biraz düşündükten sonra dedi git koyunun en kötü yerini getir bana.
Lokman tekrar dili getirdi, efendisinin önüne bıraktı. Efendisi hayretle dedi, ne hikmeti var? Sana koyunun en iyi yerini getir dediğimde dilini getirdin. En kötü yerini getir dediğimde de yine aynı dilini getirdin. Bunun hikmeti nedir? Lokman işte burada o hikmetli sözlerini sarf ediyor. Lokman dedi ki bu dil iyi olursa, bu dil iyi olduğu sürece, iyi olduğu zamanda her şey iyidir. Her şey yolundadır. Bu dil kötü olduğu zaman her şey kötüdür. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, bu yüzden dilimize, konuşmalarımıza hakim olmalıyız. Söyleyeceğimiz sözleri iyi tahlil etmeliyiz, iyi süzgeçten geçirmeliyiz. Çok dikkatli olmalıyız ki yarın dönüşü olmayan, telafisi olmayan hasret dolu günler önümüzdedir. Hatta izâ câe ahaduhumul mevt kâle rabbirci'ûni lealli a'melu sâlihan fîmâ terektu. Nihayet onlardan birine ölüm gelip çattığında Rabbim beni dünyaya geri döndür. Beni geri döndür ki terk ettiğim, yapmadığım, kusur ettiğim o hatalarımı, o amelleri telafi edeyim der. Yüce Yaratan ise şöyle cevap verir. Kella inneha kelimetun huve gailuha ve min veraihim berzagun ila yevmi yub'athun. Hayır, bu sadece bir sözdür. Sö- söylediği boş bir sözden ibarettir. Çünkü onların arkasında tekrar dirilecekleri güne kadar bir perde berzah vardır. Beşer güzel konuşmalıdır. Beşer konuşmalarıyla Allah'ın rızayetini kazanmalıdır. Beşer güzel konuşmalarıyla ve salih amelleriyle geçmişini telafi edebilir. Yapmadığı o amelleri telafi edebilir, o hatalarını affettirebilir. Yüce Yaratan şöyle buyuruyor. Ve men yu'min billah ve ya'mel salihan yukeffir anhu seyyiatihi. Kim Allah'a inanır ve salih amel işlerse Allah onun kötülüklerini örter. Allah onun o geçmişlerini telafi eder.
Beşer dikkat etmelidir. Çok hassas davranmamız gerekiyor. Çünkü bazı günahlar insanın gelecekte yapacağı amellerin, hayır işlerin de kabulüne engel oluşturmaktadır. Bugün bir hata edersin, günah işlersin, öyle günah işlersin ki beş yıl sonra yapacağın, üç yıl sonra yapacağın o hayratları da etkilemektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Men ihtabe muslimen ev muslimeten lem yekbelallahu teala salatehu ve la siyamehu erba'ine yevmen ve leyleten illa en yagfire lehu sahibuhu. Kim bir Müslüman erkeğin ya da kadının dedikodusunu, gıybetini ederek günaha bulaşırsa, Allahu Teala kırk gece ve gündüz o şahısın ne namazını ne orucunu kabul eder. Kabul etmez onları. Ancak istiğfar ederse, tövbe ederse, gidip o şahıstan mazeret dilerse. Dikkat edin, bir gıybet, bir dedikodu tövbe edilmeksizin, sahibinin rızayeti alınmaksızın o şekilde kalırsa bizim namazımızı, orucumuzu ne kadar yakından ilgilendirmektedir. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Ebu Zer Gıffari'ye nasihatının devamında şöyle buyuruyor. Ya Ebu Zer, la tekun ayyaben ve la meddahen ve la ta'anen ve la mumariyen. Ey Ebu Zer, çok hata arayan, çok öven, çok kınayan ve ikiyüzlü olma. İnsan kendi hata ve günahlarıyla meşgul olmalıdır. Kendi ayıplarına ve kusurlarına odaklanmalıdır. Kendi ayıplarına ve hatalarına odaklanan birisi kendi yanlışlarının farkına varır. Allah korusun, başkalarıyla ilgilenen, başkalarının ayıpları peşinde olan kendi hatalarını, eksikliklerini, ayıplarını görmez ve görmediği için de telafi etmez. Emir-el Müminin Nehcül Belaga hutbe yüz kırkta şöyle buyuruyor. Ya Abdallah, la ta'cel fi aybi ahadin bi zanbihi fela'allehu mağfurun leh.
Ey Allah'ın kulu, hiç kimseyi günahıyla ayıplamada acele etme. Belki günahı bağışlanır onun. Allah onu affedebilir. İstiğfar edebilir. Tövbe edebilir. Ve la ta'men ala nefsike sagire ma'siyetin felealleke muazzebun aleyhi. Küçük bir günah işledim diye de kendini güvende sayma. Ya ne olacak, küçük bir hataydı, küçük bir günahtı deyip kendini emniyet ve güvende hissetme. Belki o günahtan dolayı Allah seni büyük bir şekilde cezalandırır. Büyük bir ceza verir sana. Ve buyuruyor ki sizden bir başkasının ayıbını bilen kimse kendi ayıbını da bildiği için onun ayıbını açıp dökmesin. Onun ayıplarını insanlara duyurmasın. Dikkat edin, insanların ayıbını açmak, insanların hatasını açığa vurmak, insanların gizlisini ifşa etmek büyük günahlardandır. Kadir gecelerindeyiz. Duayı Coşan Kebir okuyacağız. Orada okuduğumuz o duaların bir bölümünde şöyle geçmektedir. Ya men azharel cemile ve satarel kabi. Ey güzellikleri açığa çıkaran Allah ve hataları örten Allah. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, yüce yaratan hatalarımızı örtmüştür. Yüce yaratan günahlarımızın üzerini kapamıştır. Allah'ın açmadığı bir hatayı, Allah'ın örttüğü bir hatayı bizim açıp artmamız doğru bir şey değil. Büyük günahlardandır. Emir el-Müminin yine Nehcül Belaga Hikmet iki yüz kırk dokuzda şöyle buyuruyor. Men nezara fi aybi nefsihi iştegale an eybi gayrihi. Kim nefsinin ayıplarıyla meşgul olursa, kendi ayıplarıyla, hatalarıyla meşgul olursa başkalarının ayıbıyla meşgul olmaz. Başkalarının hatasını arama peşine koyulmaz. Mukaddes dinimiz itidal ve ölçülü bir dindir. Takipçilerinin de itidal ve ölçülü olmasını istiyor. Her hal ve durumlarında ifrat ve tefritten kaçınmalarını istiyor. Övgülerimizde ölçülü olmalıyız. İnsanları hak ettiği gibi övmeliyiz. Emir el-Müminin şöyle buyuruyor. Hak ettiğinden fazla övmek yalakalıktır. Sende olmayan bir sıfattan dolayı seni öven birisi, yarın da sende olmayan bir sıfattan dolayı seni kınar.
Ne güzel ölçü buyurmuş Emir el Müminin. Ne güzel bize bir ölçü vermiştir Ehl-i Beyt aleyhimussalatu vesselam. Dolayısıyla bu dilimize hakim olmalıyız. Hadislerin de buyruğuyla dil keskin bıçaktan, mızraktan daha etkilidir, daha keskindir. Kadir gecelerindeyiz. Kadir gecelerini derk ediyoruz. Bağışlanma, affolunma, Allah'a yönelme saatleri önümüzdedir, derk ediyoruz. Allah'a dönelim, Allah'a sığınalım. Amellerimizden, günahlarımızdan Allah'a sığınalım, istiğfar edelim, tövbe edelim. Öylesi gecelerdir ki, öyleki saatlerdir ki yüce yaratan kullarını affetmek için bahaneler geziyor. İşte bu da Allah'ın bahanelerinden birisidir ki böylesi geceleri bu mübarek Ramazan ayında karar kılmış. Yani günahkar kullarım gelin affolun. Gelin bir defa söyleyin estağfurullah Rabbi ve tövbelik Rabbim pişman oldum, hata ettim deyin, ben sizi affedeceğim. Öyle bir istiğfar, öyle bir tövbeyle Allah'a yönelmeliyiz ki yüce yaratan bizim samimiyetimizi görsün. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallah tövbeten nasuha. Hani ayeti kerimede buyuruyor ya, ey iman edenler, Allah'a öyle tövbe edin ki nasuh tövbe, yani gerisi olmayan, dönüşü olmayan bir tövbe edin. Öyle bir keskin bir şekilde karar verin ki artık o yaptıklarınıza dönmeyecek, o yaptıklarınızı asla bir daha görmeyecek şekilde dönüş yapın. Böyle bir tövbe olursa Allah bu gece hiç şüphesiz affedip bağışlayacaktır. Yüce Yaratan bizleri gerçek tövbe edip Allah'ın salih kulları gibi Allah'a yönelen salihlerden kararı kılsın.